Şehit indir. Selam, dön. İleri, bak. Sağa, sola, dön. Yerlerinize marş, marş.
Şehit Piyade Uzman Çavuş Recep Parlak 8 Kasım 1996 tarihinde Adıyaman ili Kahta ilçesinde doğmuştur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Şehidimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Cenab-ı Allah bu şehadetimizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, bu cennet vatanımızda şehitlerimiz sayesinde var oluyoruz. Her birimizin sosyal hayatta, resmi hayatta üstlendiğimiz görevi en iyi bir şekilde yerine getirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Birliğimizi daim eyle ya Rabbi. Beraberliğimizi kaim eyle ya Rabbi. Bizleri el ele, gönül gönüle, omuz omuza ver ya Rabbi. Geleceğimizi bugünümüzden daha hayırlı eyle ya Rabbi. Şehitlerimize rahmet eyle. Haseten bugün senin huzuruna uğurlayacağımız Recep kardeşimize rahmet eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Selam dön. İleri bak. Şehit ol.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah
8 Kasım 1996 tarihinde Adıyaman ili Kahta ilçesinde doğmuştur.
Allahu Ekber. Vefat edenlere rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber,
Şehit indir.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. La ilahe illallah.